Bugün bir indie korku oyunu olan The Mirror oynayacağız. Ve videoya geçmeden önce bana bu oyunu öneren arkadaşıma seslenmek istiyorum. Ben kötü korku oyunu öneren kişilerden nefret ederim. Eğer bu videonun sonunda oyunu beğenmezsem sana dokunacağım. Ne oluyor? Kamyon gibi bir şey geldi. Bir yere gidiyoruz. O nasıl bir kapı açma sesiydi? Fiuf! Bu kutuları taşımak hiçbir zaman bitmeyecek sanıyordum ama sonunda başardım. Bütün evi taşıdım. Kendi evimi. Bir eve taşınmışız sanırsam. O küçük ama rahat. Ve fiyat çok iyiydi. Menajerim mi? Ajan. Ajanım bu yılın ticareti, yılın nasıl desem imkanı, hani çok iyi bir ticaretmiş. Çok iyi falan diyor. Vay be. Enteresan bir ev. Çok şık bir mutfak var. Burası ne? Buraya niye giremiyorum <laughs> mesela? Ha, ya bak bir baktım şöyle bir eve de. Tam böyle içinde öldürülmelik. Bütün o taşıma, bütün o hamballıktan sonra karnım çok acıktı. Kocaman bir pizza sipariş ettiğim için şanslıyım diyor. Nerede abi kocaman pizza? Bu mu kocaman? Bu mu kocaman? Nah bro, pizzamı yemeden önce odalara bakmak istiyorum. Ve bir şey diyeceğim, arkada bir müzik çalıyor ve eminim ki bu şarkı telifli. Oyuna niye telifli müzik? Oğlum bir şey diyeceğim lan, çok güzeliz lan. Baksana şu çene yapısına yap. Bak 90, 60, 90 man. Bir de ben sağa dönünce o da sağa dönüyor. Oha. En son oynadığım oyundan sonra bu ayna fiziği beni büyüledi. Her neyse, pizzamızı yiyelim. Şu anda oyundan tek bir şey istiyorum. Pizzayı elime aldığımda pizza elimden yok olmasın bir anda. Lütfen. Ay yok, yok olmuyor. İnsan gibi yiyebiliyoruz. Bak, Roblox'taki bir şey yeme içme şeyi bile daha gerçekçi. Bak yapayım mı aynısını? Yapayım mı aynısını? Bak. Ne oluyor? Bu kim olabilir? Burada kimseyi tanımıyorum. Ne bro, alacaklı. Endişeli gözüken bir adam kapının dışında bekliyordu. Alnında ter vardı. Hey, tanıştığıma memnun oldum. Ben Charles. Ben sokağın karşısında yaşıyorum. Selam, ben Emily. Bugün taşındım buraya. Dağınıklık için kusura bakma. Bu kadar erken bir misafiri beklemiyordum diyor. Oh, tamam. Evet, senin yemek yediğini gördüm camdan ve gelip selam demeye karar verdim. Kan bu adam niye böyle ses çıkarıyor, bir dinler misiniz?
<laughs> Yani bir tane normal adam yok ya. Gözlerini benden kaçırıyormuş. Arkamda bir şey olup olmadığını anlamaya çalışıyormuş gibi bakıyor diyor. Burada tek başına mı yaşıyorsun? Çok iyi. Bir de komşum sapık. Evet. Bu mekanı kendim aldım hatta. Oh. Peki bu evi satan kişi bir önceki sahip, evin sahibi hakkında seninle konuştu mu? Bir önceki sahip mi? Onu hatırlamıyorum. Ben daha cevap vermeden Charles titredi ve bir anda buz kesildi diyor. Her neyse, özür dilerim. Ben sanırsam evde bir şeycik unuttum. Oğlum bu nasıl bir koşuştu lan? Goof ya. Bu da neyin nesiydi? O beni camdan mı izliyordu? Aa, ha her neyse. Sadece bu gece yatakta uzanıp rahatlamak istiyorum. O lanet olası sapık komşu hakkında düşünmek istemiyorum. Birazcık televizyon izleyeceğim ve yarın ilk iş olarak perde alacağım adamım. Çünkü bu sapık herif hala beni izliyor olabilir. Televizyon izleyecek. Evet, oturuyoruz. Kanka bir de korku oyunu içerisinde korku filmi mi izliyoruz ya? <laughs> Dracula mı? Ne bu?
Long, long time.
Hiçbir şey anlamıyorum. Bir de telefon çalsın kanka. Bir de telefon çalsın kanka. Kalkabilir miyim? Hello. O hadi ama man. Bu saatte beni kim arayabilir? Hay, ayağa kalkınca niye ışık yandı? Ve bir de bu nasıl bir ev kanka bak. Burada görebileceğin en şık. Mesela bunun ne olduğunu bile bilmiyorum. Ya sen de bir çalma be. 2026'dan böyle gelecekten gelme bir dolap var. Ama burada tüplü televizyon var. Nah bro, bu oyunu oynamak bir hataydı. Kanka bir şey diyeceğim. Şu ayna çok korkunç duruyor. Bak o aynaya bir şey olacak Allah aşkına.
Oh, I want to see you.
Ya.
I want to see you.
<laughs> Ya neden bütün sapıklar bizi buluyor ya? Şimdi o terli Charles beni mi arıyor? Lanet olsun. Onun yarın icabına bakacağım. <laughs> Na! Charles? Ne yapıyorsun oğlum? Charles, ne oluyor lanet olsun? Demek telefondaki sen değildin. Ya bir de o adam öldü mü? Tanrım. Neden bu mahalle sadece değişik garip insanlarla dolu diyor. Hem de Charles'a ne oldu? Çok yoruldum. Sadece uyumak istiyorum. Dişlerimi fırçalayıp ve yüzümü yıkayıp eve şey işte yatağa gideyim diyor. Kanka. Ya oyunun ismi Ayna. Bu aynaya bakarken bize bir şey olacak var ya. Dolabı aç. Bak <laughs> bir sonraki bunu çevirişimde tamam mı? Arkamda biri olmasın lütfen. <laughs> Oğlum çok korktum. Kan bir şey diyeyim mi? Çok güzel yapmışlar oyunu. Şimdilik. Şimdilik. Oyunu öneren arkadaşım hala güvende değil. Hala güvende değil. Ona dokunabilme ihtimalim hala var. Hadi evine geri dön diş fırçası. Koyacak mıyım? Tamam. Hadi!
Why so serious?
Sadece yüzümü yıkayıp yatağa dönmem lazım. Kan bir şey diyeceğim ya. Ya böyle bir oyunda Joker'e benzeyen lanet olası pislik bizim peşimizde mi olacak? Ya bak. Aynadaki buharı sil diyor. Allah'ım, Allah'ım sen benim yardımcım ol. Allah'ım sen benim yardımcım ol. Hayır, dokunma bana. Ya yanımda kimse yok, aynada. Oh shit. Oh shit. Uf, tamam. Kesinlikle yorulmuş olmalıyım. Olmayan şeyler görmeye başladım. Bu lanet olası garip geceyi boş ver. Yatak zamanı. Ya bence de. Nah bro. Dostum Joker. Sen ölmüş bir miyimsin? Kimse seni hatırlamıyor, sevmiyor. Korktum oğlum. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ha, gecenin bir körü uyanmayayım. Gecenin bir körü uyanmayayım. Ya <laughs> havada neden uçan, etrafa ışık yayan bir küre var? Ve büyük ihtimalle onu takip etmemi isteyecek. Hayır. Hayır, o odaya girmiyorum. Evden çıkacağım. I had enough. That is enough. Zaten bu evi neden ucuza sattıklarını şimdi anlıyorum lanet olası oyun. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne göstereceğim bana? Biliyorum aynamda bir sapık var. Ya sen kendini komik mi zannediyorsun? Joker gibi gülemiyorsun bile lanet olası pislik. Ha? Ha? Joker. Oh shit. <laughs> Uf, bu garip bir kabustu. <laughs> Bir dakika, bu tıklama sesi ne? Çok güzel, aynadan çıktı ve şu anda bana dokunmaya geliyor. Lanet olsun. Selam. Lan o hareket edemiyor. Hayır, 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 lütfen, lütfen. Okey. Hinges ne demek lan? Birkaç vidası gevşemiş olsa gerek. Yarın bir tane eleman çağıracağım. Hazır buradayken lavaboyu kullanmam lazım. Bir de aynaya bakıp saçımı yapayım. Aa bak ayna. Aa kapıyı da arkamdan kapatayım.
O bir de tuvalet. No! Lan sen nasıl bir şerefsizsin lan? Sen nasıl bir karaktersizsin lan? Joker çakması köpek. Aman tanrım. Hayır hayır hayır. Uyan Emily. Bu sadece başka bir rüya. Ha? Duyuyorsun değil mi beni? Bak yanına gelirsem seni var ya. Bir dakika bir şey olacak. Aa, lan lan aynadan çıktı. Oğlum yine rüya olacak sandım. Çık çık şu evden. Evden çıkamıyorum doğrusu da. Ya gelme gelme gelme. Ne oluyor, hareket edemiyorum. Hayır. Bırak bırak bırak. Niye Waluigi sesi çıkardı bu? Evet. Bir dakika lan. Bu biz miyiz? Yok, bu bizden daha güzel bir... Ne oluyor lan, bir anda hile açtım. <laughs> Hanım abla. Merhaba. Merhaba. Beni duyabiliyor musun? Lütfen beni buradan kurtar. Ya mırıldanmayı bırak lanet olası pislik. Ha kendi güzel. Oh!
I've had girls by the score, yeah.
Alo. Ha aynen aynen videosunu çektim. Hı? Sen gelsene bir yanıma ya. Seninle küçük bir işimiz var. Evet evet. Evet evet.